L'arof'un özel cilt bakım ritüelleriyle gelen güzellik sırlarını öğrenmeye hazır mısınız? L'arof'ta uyguladığımız medikal, klasik ve L'arof cilt bakım programlarımızdan sonra danışanlarımıza önerdiğimiz gençlik aşısı smoothie tarifi ile karşınızdayız. Yıllara meydan okuyarak hayatın cildimize getirdiği zorlukları birlikte aşalım ve haydi tarife geçelim. Önce malzemeler: yarım orta boy yeşil elma, bir avuç kereviz yaprağı, 10 yaprak ıspanak, yarım salatalık, 1 çay kaşığı matcha tozu, 1 dilim ananas, 100 ml portakal suyu, 1 çay kaşığı toz zerdeçal, 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 yemek kaşığı nar. Hadi hazırlayalım. Diyetisyenimiz Selinay Doğan tarifiyle hazırladığımız smoothie'miz hazır. Bunlar kamera arkası olabilecekse güzel poz vereyim. Gelen... Hop. Tıt tıt tıt. <laughs>